Merhaba. Bir de bu haftanın dış gündemine hızlıca bakalım. Bu hafta tabii ki bu Ukrayna'daki barış görüşmeleri konusu gene gündemde olacak. Bu hafta sonu Ukrayna tarafı Florida'daydı. Amerika ile gene Amerika tarafıyla görüşüyordu. Marco Rubio, Jared Kushner, malum damat, oradaki damat. Dışişleri Bakanı Marco Rubio dediğimiz gibi ve Trump'ın Orta Doğu temsilcisi ve ben ona global e, küresel işler temsil diyorum. Artık Steve Witkoff e, onların başını çektiği e, bir e, grup o, Ukrayna ile e, Ukrayna delegasyonuyla barış planını görüştü. Bu barış planı ile ilgili daha önce de e, çekim yaptık zaten. E, Amerika'nın bir taslağı vardı yirmi sekiz maddelik. O yirmi sekiz maddelik taslak çok Rusya yanlısı olarak bulunmuştu. Bunlar işte son geçtiğimiz haftadan bir on günlük gelişmelerden bahsediyoruz. iki haftalık gelişmelerden. O yirmi sekiz madde sonradan Amerika tarafından on dokuz maddeye indirildi. E, bu arada Avrupa kendi taslağını e, da sundu ama pek onunla <laughs> ilgilenen de olmadı. E, bu işte e, on dokuz maddelik taslakta bu sefer Rusya tarafından kabul edilmedi ve e, Rusya e, ile de Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir araya gelmişti e, Amerika. Böyle devamlı bu taslaklar birbiri arasında, ülkeler arasında gidip geliyor. Şimdi e, asıl işte sıkıntılı noktalar, en temel noktalar e, ve Rubio da bu e, Florida'daki görüşmeyle ilgili e, bu sıkıntıları dile getirdi aslında. Çok hassas bir noktadayız. Çok da ilerleme kaydedilemedi demeye getirdi. E, çünkü e, orada işte e, bu Rusya'nın henüz ele geçirmediği fakat işte Donbas çevresinde fakat ilk taslakta Rusya'ya verilebilecek olan, verilecek olan yerler olarak geçen bazı alanlar var. Bir onlar sorun. Yani Rusya biraz daha alan bir yer kazanarak bu işten çıkmak istiyor. Sonra e, Ukrayna'nın e, bu e, demilitarizasyonu tamamen işte silahlardan arındırılacak mı, ne olacak, kaç asker kalacak e, veyahut da nasıl bir güvenlik gücü olacak, e, Rus e, şeyde Ukrayna'daki askeri profil ne olacak, olacak mı, kim güvenlik gücü olacak orada, onlarla ilgili durumlar ve tabii ki de e, asıl <laughs> savaşı başlatan e, hikaye NATO'nun parçası olacak mı, Ukrayna olmayacak mı? Bütün bunlar Ukrayna'nın askeri profili e, ve diğer, yani bu askeri asıl sorunlar hala mesele. Onlarda ilerleme sağlanmış değil ve e, şimdi haftaya da Steve Witkoff e, Rusya'da olacak e, ki bir de Rus, e, bir Rusya'ya giden de işte Viktor, Viktor Orban, e, Macaristan Başbakanı idi. O da konuya müdahil e, tabii. Ama asıl şimdi Steve Witkoff'un Rusya'da bakalım bu planı kabul ettirebilecek mi Putin'e, en son ortaya çıkardıklarını, ne olacak? Steve Witkoff'u da çok yorgun gördük bu Florida'daki görüşmelerde bu arada. O da dikkat çekti ve üzerine konuşuldu. Diğer bir mesele Venezuela. Tabii ki Venezuela'da hatta bu hafta sonu Maduro İstanbul'a geliyor. İstanbul'a yola çıktı. Venezuela'yı terk etti. Oradan da Rusya'ya kaçacak ve Rusya'da sürgünde olacak diye. Bunlar henüz ortada. Daha çok işte sevgili İmdat Öner'in de Venezuela üzerine, Latin Amerika üzerine, özellikle Venezuela, Latin Amerika üzerine branşlaşan akademisyenimiz. Onun da dikkat çektiği gibi bu iş e, şu aşamasında gerçekten bir e, operasyon düzenlemesi, Amerika'nın, Amerika'nın işgal etmesi, kesinlikle o bir kere söz konusu değil, bir kara operasyonu olması. E, ama bir e, kısıtlı hava operasyonu olabilir ki Trump işte hafta sonu öyle bir çıkış yaptı, hava sahası kapatılıyor gibi, bu işte artık hava sahasını kapalı deklare ediyoruz Venezuela'nın diye. Bunun sebebi de işte bir e, hava operasyonunun olması, muhtemel hava operasyonu olarak e, yorumlandı. Ki işte Karayip açıklarında zaten bu e, Amerika'nın uçak gemileri, ciddi bir askeri yığılma hali e, Amerika'nın var orada, Amerikan ordusunun. Ama yani şu aşamada e, iş daha çok bir psikolojik operasyon gibi gözüküyor. Maduro'yla e, müzakere yürütmek için ve Maduro'nun çevresinin onu terk etmesi, e, yalnızlaştırılması e, ve o şekilde e, Maduro'nun kendiliğinden gidiyor olması için bu bahsettiğimiz işte artık rota İstanbul mu olur, Tahran mı olur, neresi olur? O gerçekleşmesi hedefleniyor belli ki Trump yönetimi tarafından. Bir yandan gelecek hafta onu da konuşmamız çok muhtemel ama burada da önemli bir nokta Çin, Rusya ve tabii Türkiye. Türkiye'nin de Maduro ile, Maduro ile ilişkileri çok iyiydi. Ee, Venezuela'yı onların da şu aşamada yalnız bırakıyor olması. Kimse öyle e, Maduro'nun arkasında durmadı. Bu da dikkat çekici bir durum oldu tabii ki. E, tabii e, Hakan Fidan da İran'daydı. Bu görüşmelerden ne çıkacak? O görüşmelerle ne amaçlanıyordu? E, daha önceki videoda da söylemiştik. Bu P J A K'ın P J K operasyonlar yapılması e, acaba e, Türkiye'nin de daha güvenlik ekseninde e, P K K, P J A K ve işte genel olarak e, örgütlere yönelik e, İran'la bir diyaloğa girmesi mi? Bunu da görüyor olacağız. Önümüzdeki hafta bu da gündem olabilir. Görüşmek üzere.